Ve sevgili Aslan Burcu, yükselen Aslan ve Ay Burcu Aslan olanlar bu hafta 17-23 Kasım haftası özellikle kariyer konuları çok ön planda gözüküyor aslanlar. Eğitim hayatı devam edenler için bir gelecek projeksiyonu bu hafta. Eğitim hayatını çoktan bitirmiş olanlar için de kariyer hayatında karar verme dönemi. Ani bitişler olabilir, işten çıkma olabilir veya iş değiştirme, mevcut işi bırakma, sektör değiştirme gibi kararlar bu hafta Aslan burçlarında verilebilir. Ama bunlar birdenbire mi gelecek derseniz, evet belki dışarıdan bakıldığında birdenbire gelen etkiler gibi görünebilir. Fakat gökyüzü diyor ki bunun emareleri aslında yaz aylarının başında geldi. Mayıs ayı, Haziran ayı, belki de hayat sana bir konuda değişiklik yapman gerekiyor mesajını verdi. Oralarda sallandı ama tam düşmediyse bir şey şimdi düşebilir diyor. Belki o dönemde iş yerinde bazı gerginlikler yaşandı ama sonra konu kapandı. Şimdi tekrar aynı konu eğer çözülemediyse açılabilir gözüküyor. Ya da o dönemde bir şey yapmak istedin, kendi yoluna gitmek istedin, bir kazanç planı kurdun aklında. Ben bunu yaparsam kazanç planımı, gelir planımı istediğim gibi yönetebilirim dedin ama yapmadın belki o dönemde. Şimdi tekrar bununla ilgili fırsatlar karşına gelebilir diyor. Fakat bu haftadan başlamak üzere önümüzdeki 1,5-2 aylık süreçte Aslan burçları kariyer hayatlarına, iş yerlerine dikkat etsinler diyor gökyüzü. Hani çok böyle kendimi güvende hissediyorum, nasıl olsa böyle falan demesinler. Çünkü her an her şey olabilir. Ama eğer ki bir bitiş olursa işle ilgili bu da yeni bir başlangıcın kapısını açacak. Belki de artık orada miadın doldu. Oradan değil başka bir yerden rızkın, kazancın olacağı için orada kapı sana kapanabilir. Çok da panik yapma, önüne bak diyor eğer böyle bir şey de olursa. Bir diğer açıdan yeni ay yaşanırken bu yeni ay biliyorsunuz hemen ertesi gününde kesinleşecek açılarımız var. Güneş-Uranüs karşıtlığı ve Neptün üçgeni gibi yeni ayda zaten büyük su üçgeninin içerisinde yer alacak. Dolayısıyla Aslan burçları geçmişte gömdüğü konuları, böyle maziye gömersin ya bazı konuları, hani bu konuyu da buraya gömüyorum dersin ama ruhun pek öyle demez. Ara ara onlar dışarıya çıkar ve kendini hatırlatır. İşte tam bu konularda bazı sırlar olabilir, bastırdığın duygular olabilir, kırgınlıklar olabilir. Özellikle aileyle ilgili bazı şeyler olabilir. Bu konuların yeniden açılabileceğini söylüyor.
Aslan burçları bu yaşadığım yer bana dar geliyor hissini bu hafta taşıyabilirler. Özellikle de çalışan aslanlarsanız iş yerinizde yani buralar bana dar geliyor ya da yapmak istediklerim bunlar değil mesajını içinizde hissedebilirsiniz. Ama belki bunlar için de bir sorumluluk almanız gerekiyor. Bir adım atmanız gerekiyor. Bunların enerjisini de iç dünyanızda hissediyor olacaksınız. Bir diğer açıdan bazı aslan burçları bu Satürn-Neptün kavuşumu da büyük su üçgeninin içinde olacağı için başkalarının borçları ya da eşin işiyle ilgili olan finansal krizler, bunlardan etkilendiğini fark edebilir. Belki hani partnerinin bir borcu var ya da eşinin işiyle ilgili bir sorun var. Ve hani sen kendinle ilgili bir şeyleri çözerken bir de partnerinin işiyle ya da onun sıkıntısıyla boğuştuğunu fark edebilirsin. Bu noktada da yani ben artık buraya kadarım diyebilir. Bazı aslanlar artık hani benim desteğim ya da yapabileceğim şey buraya kadar, zorlanıyorum daha fazla deyip kendini geri çekmeyi de seçebilir. Şimdi anlatmış olduklarım genel yorum. Elbette ki astroloji bireysel ve asıl yorumlar sizin bireysel doğum haritalarınızda detaylarda saklı. Benimle canlı görüşmek ve sorularınıza yorum almak isterseniz kendi doğum haritanızdan aşağıdan sitemize üye olup sorabilirsiniz. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.